Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün dana ciğer kavurması yapıyorum. Aslında kuzuyu seviyorum ama yoktu.
Ciğeri ben birkaç gün yıkadım.
Mecburen dana aldım.
Kanı kalmadı. Kanları tamamen bitti.
Ciğerimi güzelce yıkadım ve süzgeçte bekleteceğim. Kuyruk yağı koydum. Onun yanmasını bekleyeceğim. Biraz da yağ koyayım. Tavada yağı iyice kızarttım. Kuyruk yağı. Ve kavuruyorum. İyice kavruldu. Suyunu çekti ve yağıyla kavruluyor şu an. Soğanı 3-4 tane soğan doğradım. Ve kırmızı biber. Bunu güzelce tekrar kavuracağım. İçinde acı biber de var. Soğan da içinde iyice kayboldu. Bir tane domates doğradım. Onu da beraber kavuracağım. İsterseniz domatesi koymayabilirsiniz. Ama ben bir tane koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruldu. Tuzunu koyacağım. Tuzunu atmadım. Burada bir demet maydanoz var. Kimyon, karabiber, kırmızı biber. Siz kendinize göre nasıl isterseniz. Ben de karabiber, kırmızı biber koyacağım. Kimyon özellikle. Afiyet olsun. Kırmızı biber, kimyon, karabiber. Ciğerimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.